Herkese merhaba. Analı Kızlı kanalımıza hoş geldiniz. Ispanak yemeği için malzemeler. Yaklaşık bir kilo yıkayıp bir saat sirkede beklettiğimiz ıspanak var. Yarım çay bardağı pirinç, iki yemek kaşığı salça, yaklaşık dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir miktar kıyma, iki adet soğan, bir tatlı kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber. Tuz ve biberin miktarı zevkinize göre değişebilir. Yapılışına geçelim. Tenceremize zeytinyağımızı alıyoruz. Doğradığımız soğanlarımızı da ekliyoruz. Soğanlarımızı kavuruyoruz. Kıymamızı ekliyoruz. Tuz ve biberimizi ekliyoruz. İçerisine ıspanaklarımızı ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz.
üç bardak su ekledik. Kapağımızı kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Dakikadır kaynayan ıspanağımızın içerisine yıkadığımız pirinçlerimizi ekliyoruz. Pirinçlerimizi ekledikten sonra on dakika daha kaynattık ve altını kapattık. Ispanağımız hazır. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.